Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İnşallah önümüzdeki saatlerde daha da yoğun bir şekilde program yapılacak. Biz İnanç Hanım bize bir açılış konuşması yapmamı istedi. Onun için sözü almış durumdayım. Evet.
Arkadaşlar telefonu açalım rica ediyorum.
Şimdi genelde ben bütün şeylerde, seminerlerde
Evet, videoları izlerken de çok rahatsız edici ses oluyor bu telefonlar.
ne konuşacağımı düşünmeden çıkarım akışta.
Evet, akışta.
O anda ne geliyorsa onu söylüyorum. Kafamda hiçbir program yok. Ne konuşacağımı ben de bilmiyorum ama sizin bakışlarınızdan ilham alarak içime doğanları söylüyorum. Evet. Yeni bir yolculuk diyelim insanlık için. Değişim ve dönüşümün içindeyiz. Bazıları çok hızlı bir şekilde yol alıyor. Bazıları biraz yavaş gidiyor. Bazıları tökezleyerek gidiyor. Ama gidiyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz, nasıl olacak? Bunu da herkes merak ediyor.
O daha iyiymiş.
Yani 7'den 70'e her türlü renk var şu anda bu dünya üzerinde. Her kişi kendisiyle bir başkası arasında bir fark görüyor ve bu farkı doldurmaya çalışıyor. Yani burada tamamen hani herkesin de bildiği gibi insan sadece bir bilinç varlıktır. Mevlana öyle diyor. İnsan sadece düşünceden ibarettir, geri kalan et ve kemiktir diyor. Onun için düşüncelere yoğunlaşıyoruz. Bilincimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ve bu bilincimizi en güzel şekilde, hızlı bir şekilde, çünkü fazla vakit kalmadı, bir an önce bilinç seviyemizi artırıp üst bilinç seviyelerine geçmemiz gerekiyor. Bunlar da değişik şekillerde ifade ediliyor. Kavramlar çok önemli değil. Önemli olan sizin yaşadığınız haldir. Ne yaşıyorsanız önemli olan odur. Yoksa kelimeler, kavramlar, bunlar geliyor geçiyor ama bir şeyleri ifade etmek için kullanılmış. Mesela bir kişi bir hal yaşıyor. O hale bir isim vermiş. Mesela güzel bir hal yaşıyor. Ben mutluyum diyor. Ne bileyim sevinçliyim diyor. Gibi kendi diline göre bunu ifade etmeye çalışmış. Bazıları da olumsuz haller yaşamış, onları ifade ediyor. Bugün çok canım sıkılıyor diyor. Ne bileyim hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor. Yani hayat anlamsız geliyor diyor. Ama bazıları da öyle değil. Hayatı böyle dolu dolu yaşıyor. Acaba bu farklılığı oluşturan şey nedir?
Yani öyle bir şey var ki o kişi mutlu oluyor. Öyle bir şey var ki o kişi mutsuz oluyor. Genellikle insanları böyle mutlu ve mutsuz diye ikiye ayırabiliyoruz ama bunların derecelendirmesi var. Çok mutsuz, orta mutsuz, mutsuz, nötr, mutlu, çok mutlu falan böyle derecelendirme yapabilirsiniz. Bu nereden anlaşılıyor? Kişinin
Hocam özür dilerim, bir de Adana'da şöyle bir hali var. Nasılsın diye soruyorsun. Halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok. Öyle derler. Bir de bu hali var bunun hocam. Halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok derler Adana'da.
Evet. Şimdi tabii kişilerin bakışına göre değişiyor. Geçen bir video da izledim. Hoşuma gitti. Size de paylaşayım onu. Birisi artık suçlu bulunmuş, idam olacak. Cellat soruyor ona. Diyor ki yani ne istersin diyor. Yani son olarak ne istersin?
Ben göremiyorum ya.
O da diyor ki Allah beterinden saklasın diyor. İdam olacak. <laughs> Sonra Allah beterinden saklasın diyor.
<laughs>
Öyle deyince cellat böyle içinden gülüyor. Yani daha beterim var, gidiyorsun kardeşim falan diyor. Tam hüküm uygulanacak, bir ses duyuluyor. İdam kaldırılmıştır. Bu adam kazığa motor bırakılmış.
Beterin beteri.
Demek ki daha beteri varmış.
Beterin beteri.
Herhalde idam olsa kurtulacak. Yani onun için beterin beteri var. Biz beterin beterine odaklanmayalım. İyinin daha iyisine, daha iyisine odaklanalım. Çünkü neye odaklanırsanız, neyi hedeflemişseniz o gerçekleşiyor. Yani burada düşünceler çok önemli. İnançlar çok önemli. Kabuller çok önemli. Yani neye inanıyorsanız o gerçekleşiyor.
Hocam her duygu bir hal mi o zaman?
Her duygu evet bir hale dönüşüyor. Mesela ne bileyim bir nefret ediyorsunuz birisinden, nefret edince böyle celalleniyorsunuz falan, haliniz değişiyor. Veya bir sevgi hissediyorsunuz, o zaman yumuşuyorsunuz, gevşiyorsunuz, yüzünüz mütebessim oluyor. Yani içiniz huzur doluyor. Böyle olabiliyor. Bir şey mi söyleyecektiniz?
Evet, halleri hangi mertebede olduğunu haline bakarak mı anlıyoruz kişinin ya da uyanmış biri hale bakarak bunu anlayabiliyor mu? Nasıl ilerlediğimizi nasıl gözleyebiliriz?
Şimdi tasavvufta hal vardır, bir de makam vardır.
Yani makam sürekli olarak yaşadığın haldir. Yani sürekli bir hali yaşıyorsan o senin makamındır. Ama bu makam içerisinde değişik haller yaşayabilirsiniz. Mesela daha alt seviyeden bir hal yaşayabilirsiniz veya daha üst seviyeden bir hal yaşayabilirsiniz. Onun için makamınız ne? Şimdi bunu mesela nefis mertebeleriyle orantılayacak olursak, eğer siz böyle bencil bir kişiyseniz, yani sadece kendinizi düşünüyorsanız, başka hiç kimseyi düşünmüyorsanız, böyle nefse sahip olanlara kötü nefis sahibi derler. Kendini düşünen, kendi menfaati için her şeyi yapabilen, başka insanları hiç düşünmeyen bencil kişiler. Buna tasavvufta nefse emmare deniyor. Yani bir kişi sürekli böyleyse, herkes tarafından artık yaka silkilmiş bir kişilik sergiliyorsa, bunun makamı nefse emmaredir. Bu kötü nefistir, kötü insandır, kötüdür, yaklaşmayın yanına falan gibi bir durum var. Ama bu kişiden arada sırada iyi haller çıkabilir. Yani ne yapabilir? Mesela çok da nadir olsa içine bir şefkat, merhamet girebilir. Veya bir adalet duygusu gelebilir. Arada sırada böyle bir vicdan azabı çekebilir. Ancak bunlar gelip geçici şeylerdir. Onun sürekli yaşadığı hal nefse emmaredir, kötü nefistir. Bencildir yani bu kişi. Onun bir üstü nefsi levvame dediğimiz kınayıcı nefistir. Yani eleştiren bir nefistir. Eleştirmeyi çok sever. Neden? Çünkü bunun kendine göre değer yargıları vardır. Doğruları ve yanlışları vardır. Kabul ettiği iyi şeyler ve kötü şeyler vardır. Helal haram kavramları vardır. Eğer siz bu kişinin istediği şekilde, doğru bildiği şekilde hareket ederseniz o zaman sizi tebrik ederler, teşekkür ederler. Ama eğer onların istediği gibi hareket etmezseniz o zaman size kötü sözler söyleyebilirler, eleştiride bulunabilirler. Bu da eleştiren nefis diyebilirsiniz, suçlayan nefis, yargılayan nefis diyebilirsiniz. Bunlar şeydir, hani hakim gibi. Hakim bazen iyi, bazen de kötü karar verebileceği gibi her insanda böyle bir vicdan vardır. İşte vicdan sahibi denir. İyi şeylere iyi, kötü şeylere kötü der. İyileri takdir eder, kötüleri tekdir eder. Dolayısıyla bunun makamı böyledir. Ama bu kişi bazen emmareye düşebilir. Sadece kendini şey yapan, ön plana tutan, kendi çıkarlarını daha üstün gören kişiliğe de dönüşebilir. Yani vicdanı var ama bir bakıyorsunuz değişmiş, acımasız bir kişi haline gelmiş olabilir. O zaman bunun esas makamı nefsi levvame olmasına rağmen emmarelikte gösterebilir.
Bunun bir üst makamı nefsi mülhimedir. Mülhime makamı öncekilere göre daha iyidir. Çünkü o bir arayışa girmiştir. Artık kesin değer yargılarından uzaklaşmıştır. İlle de şu şöyledir, bu böyledir diye kesin bir kanaat belirtmez. Arayışa girmiştir. Daha iyini, daha doğruyu, daha güzeli aramaya çalışır. Ama bu arama sırasında da değişik haller yaşayabilir. Yani inişli çıkışlı bir hayatı olabilir. Bazen kendini çok iyi hissedebilir, mutlu olabilir, huzurlu olabilir. Bazen de kendini kötü hissedebilir. Adeta depresyona girebilir. Bu şeyler için, bipolar bozukluklar bunun için çok güzel bir örnektir. Bazen kendini çok iyi hisseder, herkese karşı sevgi, saygı doludur, herkese sarılmak ister, hayvanlara sarılır, ağaçlara sarılır. Yani içindeki o sevgiyi ifade eder. Ama aradan biraz zaman geçer, bir bakmışsın yerlerde sürünüyor, duygu yönünden çökmüş, ben bittim, mahvoldum falan gibi. Aynen bu haller değişebilir. Onun için bunlar gitgeller oluyor. İşte bu hali sürekli yaşıyorsa kişi, o gitgelleri yaşıyorsa artık bunun makamı nefsi mülhime olmuş oluyor. Ama bu nefsi mülhimede olan kişi zaman zaman emmare özelliği, zaman zaman levvame özelliği gösterebilir. Yani bencilce de hareket edebilir, bazen de adil de olabilir ama çoğu zaman artık bu yola girmiştir. Bunlar arayışa girenlerdir. Hani derler ya, her arayan bulamaz, bulanlar arayanlardandır. Neyi bulmaya çalışıyor bu arayan? Huzur bulmaya çalışıyor. Huzur bulmaya çalışıyor. Huzur bulmak için ne yapmak gerekiyor? İşte burası en kritik nokta. Çünkü insanların büyük çoğunluğu, yani %99.9'u diyebiliriz. Yani binde 999'u bu üç makamdan herhangi birindedir.